Merhaba arkadaşlar, bugün size Facebook durum beğendirmeyi göstereceğim. Öncelikle şuradaki e, bunları kimler görmeli, ayarlarınızın herkese açık olması lazım. Herkese açık yapacağız bunu. Ben de herkese açık zaten. Bir şey yazalım. D N M diyelim şöyle ve herkese açık, paylaş. Şuradaki ayarları da herkese, ayarlardaki şeyleri de herkese açık yapalım. Ve sonra bir sitemiz var. Likelo diye. Likelo'ya gireceğiz. Likelo'ya girdikten sonra tekrar girelim. Likelo'ya girdikten sonra bir tane şey gelecek. Şuradan linkini aşağı atacağım zaten. Likelo nokta com. Bu sayfa gelecek önümüze. Ve bu sayfa geldikten sonra click here yazıyor. Oraya basacağız ve şuradaki linki hemen kopyalayacağız. Üstte mesela daha yeni gösterdim ya. Link kısa, uzadığında hemen kopyalayacağız. Yoksa hata veriyor, güvenlik uyarısı. Güvenlik uyarısı veriyor. Ve onu buraya yapıştıracağız. Submit'e tıklayacağız. Gördüğünüz gibi daha yeni deneme yazdığım yazmıştım. Evet, deneme. Burada çıktı. Ondan sonra Submit'e tıklayacağız ve bir kere basın arkadaşlar. iki üç kere basarsanız iki üç kere basarsanız hata verir. Şimdi bekleyelim. Evet, başladı. yirmi dokuz beğeni. Ama siz bu hileyi yaparsanız eğer mesela şey e, başka birileri de bu hileyi yapıp sizi beğendirebilir. Ya da siz başkalarının sayfalarını beğenirsiniz. Evet. İşte böyle kolay bir işlem. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.